Merhaba. Evet, köydeyim. Evet, çünkü fındık zamanı ve ben evde yemek yapıyorum. Yemeğimi yaptım. Fakat değişik bir şeyler yapmak istiyorum. Ben bunu evde de çok yaparım. Değişik bir şeyleri birbirine katarım. Ondan sonra tencereye koyarım. Herkese sürpriz olur. Bir tabakçıkta böyle değişik bir şey yapmaya karar verdim. Karar vermem ne yaptığıma. Bir anda elime malzemeleri alırım. Atarım. Ve ortaya çıkan yemek çok lezzetli olur. Çocuklar bana derler, anne yine yap. Ama unutmuş bile olurum bazen. İşte o günlerden birindeyim. Ne yapıyorum böyle? Birazcık sarma saracağım. Sarmanın altına değişiklik olsun diye bir şeyler doğrayıp sanki maklube gibi yapmayı düşündüm bugün. Yemeğin yanına ekstra. Böyle maydanoz, patates, yeşil biber, soğan attım. Bir alt döşeme yaptım. Tadı nasıl olacak ben de evdekiler ve sizin kadar merak ediyorum. Sonracığıma benim en çok sevdiğim şey, köye gelince topladığım. Bunu eşim toplamış. Ben yine gideceğim bahçeye. Böyle hiç haşlamadan tenceremin en altına, ortasına yerleştirdim. Ve asmadan yaprak topladım. İçine hazırladım. Sarmalarımı sarıp üzerine bırakıyorum ve harika bir sarma olacak. İçimiz artınca domates, soğan ne bulursak biber değerlendiriyoruz elbette ki. Şimdi sarmamızı bir güzel pişirmeye bırakıyoruz. Pişmiş olan sarmamızı bu şekilde boca ettik. Biraz dibi tutmuş ama çok güzel görünüyor ve kokuyor.
Dolmalarımızı bu şekilde kırçanımızla karışık servis yapıyoruz. Üstten bir şekilde de patates ve soğanımızdan alıp kenarına ilave ediyoruz. Hoş bir köy yemeği oldu. Afiyet olsun.